Oldu.
Çok güzel yapılmış Sayın Başkan.
Evet, güzel bir işbirliği oldu.
Hakikaten. Evet. Belediyedeki arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimiz var.
Evet. Bebek Parkı İstanbul'un çok özel köşelerinden birisi. Bu güzel yerde daha önce de Sabancı Vakfı'nın buraya özel ilgi gösterdiğini ve yapımına katkı sunulduğunu biliyorduk. Zira o vesileyle de çok değerli hanımefendi Türkan Sabancı hanımefendinin ismini taşıyor. Doğallığına asla dokunulmadı. Hatta korundu ve geliştirildi. Tehdit altında olan bazı bitkiler, ağaçlar bu anlamda özel bir çabayla daha uzun süreli yaşamına devam etmesi noktasında çok özel tedbirler alındı. Çevrede görüntüsü itibariyle burayı rahatsız eden başta otoparkı olmak üzere birçok noktası özenle düzenlendi ve buraya yakışır, çevreye yakışır, bebeğe yakışır hale getirildi.
Ben Sayın Başkan'a, belediyede çalışan tüm arkadaşlara, Parklar ve Bahçeler Genel Müdürümüze ve tüm ekibine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Biz Sabancı Vakfı olarak destek olduk. Çok kıymetli bir şey bu şehirde, kentte birlikte bir şeyler yapabilmemiz.
Ne yazık ki tümden çökmüş bir sahil bölümü vardı. Sahilde 160'a yakın kazık çakılması gerekiyordu. Ama biz orayı insani kullanıma açık olması noktasında bu çökmeyi de sağlamış olan uygunsuz tekne parklanmalarını engelleyici, insanların oturarak güzel manzarayı hem boğazı hem boğazın karşısındaki bu güzelliği doya doya izlemeleri noktasında bir oturma alanı tesis ettik ve buradaki parklanmayı tümden yasakladık.
16 milyon için çalışıyoruz.